Başla. Burası Barış Manço'nun evi.
Burası Barış Manço'nun evi.
Evet. Şuradan gir. Gir. Heh. Al. Tarihi de söyle. 19 Ağustos 2025.
19 Ağustos 2025. Dur fotoğraf çekeyim ya.
Dur.
Video çekmeyeyim.
Sen bitir. Çıkarken de fotoğraf çekeceğiz. Çıkarken çekeceğiz. Ya.
Meşhur arkadaşım eşek.
Kapalı mı? Açık değil mi? Ha. Ay ödüm koptu valla.
Online.
Değil mi? Yıkarız. <laughs>
Tabii canım,
Tamam. Vallahi gelmiş.
Yavaş yavaş kızım.
Canımız çıktı. Şeye mi oturacağız?
Bilet almış mıydınız?
Biz aldık. Aldık.
Aldık.
Vereyim biletlerinizi.
Bir dakika. Bulmaya çalışıyorum. Bulacağım inşallah.
Madem kapıda siz varsınız, boşuna bu mobil bilmem ne diye uğraştırıyorlar. Çok sıkıntı.
Yani bizlik bir durum yok. Daha önce buradan bilet satışları vardı.
Ha?
Ama yönetimin almış olduğu bir kararla
İşte o. Ama yanlış bence.
Öyle mi?
Çok insanı zorluyor. Telefonu yoksa iletin bence.
biz bunu yetkililerimize iletiyoruz ama yetkililer bir şey yapmıyor maalesef.
İletin. Ay bir an canlandı. Çok güzel yapmışlar şurayı.
Ya değil mi? Kaç senedir. Dur şimdi ben bunu şeye mi attım acaba, ona bakayım bir. Bir dakika.
Tamam.
Oh, hangisinden attım? Bir ayarlar. Bir dakika. Şeye mi attım? Mesajlara mı attım?
Tamam.
Biz geçebiliriz. Çok çok teşekkür ederiz. Size de iyi eğlenceler. Çok teşekkür ederim.
Bir dakika ya. Rezervasyon kodu var. Mobiletten almıştım.
Ay içeride telefon çekmiyor.
Şey mi olması lazım?
QR kod olması lazım.
Rezervasyon kodu olsa olmuyor mu?
Yok abla. QR açın. Size uygunu sizin değil mi peki?
Ha?
Bileti siz alan değil misiniz?
Benim de telefonum interneti çekmiyor da.